Serhat?
Sabah şeriflerin hayırlı olsun gelin. Nasıl rahat uyudun mu bari?
Yeter. Bu ne böyle her yerden çıkıyorsun? Bu yaptıklarını Serhat'a söylersem senin için hiç iyi olmaz.
Bıçağı da kasığıma sapladığını söyler misin Ceylan? Vallahi, vallahi helal olsun, elinin ayarına hayran kaldım. Doktor dedi ki 2 santim daha aşağı saplansa cacık olursun. Söylemeye dilim varmıyor. 7 dikiş atılacakmış. E ben dedim bari estetik olsun. Ne vardı öyle sezeryan yarası gibi. Haydi gelinim. Kahvaltıya bekliyoruz seni. Büyükleri bekletme, ayıp olmasın. İyisin maşallah, iyisin, iyisin. İyisin.
Günaydın.
Günaydın gelinim. Gel gel buyur otur. Çekinme gel. Dün çok kan kaybettim ya. Bugün iştahım açık. Nazar değmesin. Ya, şuramda bir ağrı var. Ana. Sanki biri bıçağı saplamış, sokup sokup çıkarıyor. Sokup sokup çıkarıyor. Ya bu apandisit ağrısı ne müşkil bir durummuş ya. Geçmiyor.
Zümrüt gelin. Sen daha bu evde misafir sayılırsın. Şu peynirden bir kesmik vereyim de sana. Tadına bakarsın. Ezine'den getirttim. Böyle kesici delici aletlere dikkat etmek lazım. Allah muhafaza. Kalıcı hasarlara yol açabilir.
Fitnat, bana oradan ekmek uzatsana yavrum.
Buyurun.
Sen ne cüretle benim ekmeğime dokunursun? O kirli ellerinle sen benim rızkıma nasıl uzanırsın? Senin benim soframda yerin yok. Benim ekmeğime, suyuma, tuzuma ortak olmaya hakkın yok. Soframın bereketini kaçırma. Çık git.
Azimet Hanım. Ben de bu evin geliniyim artık.
Bak hele, bak hele. Bir de dök dök cevap veriyor bana. Çık git dedim. Çık git soframdan, kalk git. Bunu başka yerde doyurun aç karnını.
Size afiyet olsun. Dön abla. Serhat çıkarken kahvaltı yaptı mı biliyor musun?
Yok Zümrüt Hanım, yapmadı.
Ben bir şeyler hazırlayıp götüreyim kocama.
Hele hele. Daha dün bir boyun iki. Kocam demeler, şirkete kahvaltı götürmeler. Ulan anam aklıma acaba söylediklerinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.